Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Muhterem Müslümanlar, dinimizin güzelliğiyle alakalı hadis-i şerifler okuyorduk. Hz. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La ilahe illallah diyen, tabi nasıl la ilahe illallah diyen? İman ederek, hani kalbi mutmain, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen mutlaka ateşten, cehennemden çıkacak buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Yine hadis-i şerifin devamı şöyle. Efendimiz buyuruyor ki kalbinde arpa kadar imanı olan cehennemden çıkacak. Kalbinde buğday tanesi kadar olan imanı olan cehennemden çıkacak. Kalbinde zerre kadar, daha da küçük yani. Arpa tanesinden, buğday tanesinden daha da küçük zerre kadar imanı olan mutlaka cehennemden çıkacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Ebu Zer istemese de.
O evet, Ebu Zer radıyallahu anh öyle diyor Ebu Zer'e Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada Ebu Said radıyallahu anh var orada. Ebu Said radıyallahu anh o da şöyle buyurmuş burada, diyor ki isteyen şu ayeti kerimeyi okusun. Allah Allah, yani kalbinde zerre kadar iman olan cehennemden çıkacak. Bu nasıl olur acaba? Hani zerre kadar iman böyle hani insanın soru işareti aklına takılırsa Ebu Said radıyallahu anh da diyor ki isteyen şu ayeti kerimeyi okusun. Estaizu billah. İnna Allâhe lâ yazlimu miskâle zerra. Nisa suresi 53. ayeti kerime. Allah zerre kadar zulmetmez. Yani öyleyse bir insanın kalbinde Allah'a ve Resulüne, Kur'an'a, İslam'a zerre kadar iman varsa, evet günahı çoktu, tamam. Günahının bedelini cehennemde çekecek, o cezasını görecek. Kalbinde de zerre kadar iman olduğu için mutlaka cehennemden çıkacak. Yani bu tabi aslında hem tehdit hem müjde bize. Hem tehdit hem müjde. Neden? Demek ki Müslüman bir kul, mümin bir kul eğer günahları sevaplarından çoksa o cehenneme girecek. Yani şimdi bizi böyle konuşuyoruz. O cehenneme girecek, o cehennemden çıkacak. Yani bu söylemesi gayet basit yani. Girecek çıkacak. Ama mahşer meydanı öyle olmayacak. Yani mahşer meydanının kendisi bile çok zor olacak yani.
Sorgu, sual, hesap, amel defterlerinin dağıtılması, sırat köprüsü. Yani insanlar daha cehenneme girmeden bile orada bile insanlar çok meşakkat çekecek yani. Hani biz anlatıyoruz ama anlatması kolay, dinlemesi daha da kolay. Ama işte Allah Celle Celaluhu kullarına zerre kadar zulmetmeyecek. İşte orada kişi günahı çoksa günahının bedelini cehennemde ödeyecek, cezasını çekecek ama zerre kadar imanı varsa işte bu müjde şimdi. Burası müjde. O kişi cehennemden mutlaka çıkacak ve cennete girecek. İşte burada bize düşen o zaman nedir bize düşen? Burada bize düşen son nefeste imanlı ölmeye çalışmak. Son nefeste imanlı ölmeye çalışmak, bunun gayreti içerisine girmek. İmam-ı Azam'dan şöyle bir rivayet var rahimehullah. Diyor ki İmam-ı Azam Efendimiz, bir kimsede acaba ben son nefeste imanlı ölebilir miyim? İmanla ahirete irtihal edebilir miyim? Böyle bir tasa ve dert yoksa o kişinin diyor imansız öleceğinden korkulur diyor. O kişinin imansız öleceğinden korkulur. Öyleyse demek ki bir müminde bu tasa olması lazım. Allah'ım acaba son nefesimde hüsnü şehadetle, iman-ı kamil ile ruhumu teslim edebilecek miyim diye bu tasa, bu keder bir müminde olması lazım. Peki şöyle diyelim. Mesela bu tasa bir keder, bu keder bir müminde olsa acaba ne yapması lazım? Yani mesela sende veya bende. Şimdi bu dert, bu tasa var devamlı. Allah'ım yani acaba son nefeste iman-ı kamil ile ölebilecek miyim? Kelime-i şehadetle ölebilecek miyim? Kelime-i tevhidle ölebilecek miyim? Yani bir insanda böyle bir dert varsa bu adamın ne yapması lazım? En basitini söylüyorum. La ilahe illallah zikrini dilimizden düşürmememiz lazım. Çünkü Efendimiz ne buyuruyor aleyhissalatu vesselam? Bir insan nasıl yaşarsa öyle ölür. Bir insanın dilinde la ilahe illallah varsa o zaman son nefesinde de son söylediği sözde cümlede la ilahe illallah olur. Zira işte geçen hadis-i şeriflerde okuduk. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki ölmekte olan birisine la ilahe illallah telkin edin. Telkin edin. Tabii burada hadis-i şerifte geçtiği için söylüyorum. Efendimiz böyle latif bir incelik söylüyor. Güzel bir şey söylüyor Efendimiz orada. Hepsi güzel zaten de Efendimizin söyledikleri. Diyor ki ısrar etmeyin diyor.
Şimdi adam ölüm döşeğinde, yanında da oğlu var, kızı var, eşi var. Şimdi ona la ilahe illallah telkin ediyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Şöyle denmez. La ilahe illallah de. Ya desene. La ilahe illallah de. Böyle ısrar etmeyin diyor Efendimiz. Çünkü o ölüm anı çok zor bir an o. Efendimiz öyle buyuruyor. Tabii biz yaşamadık. Çok zor bir an o. Yani adam bir anda der ki demiyorum der. Yani yanındaki şimdi sıkıştırıyor onu. La ilahe illallah de. Yahu desene. Niye demiyorsun? La ilahe illallah de. Böyle ısrar eder. O da şimdi zor yani, hasta, rahatsız, böyle can çekişiyor. O sıkıntıyla demiyorum diyiverir. O yüzden hadis-i şerifte aynen böyle geçiyor. La ilahe illallah telkin edin ama ısrar etmeyin. Peki ısrar etmeden la ilahe illallah nasıl telkin edilecek? Sade yanındaki la ilahe illallah der. Yanına yaklaşır. La ilahe illallah.
Red mi çıkar?
Efendim?
Red mi çıkar orada?
Red.
Yani red mi eder yani?
Tabi inkar edebilir, Allah korusun. Yani şöyle inkar edebilir. Demiyorum der yani.
He.
He, o sıkıntıyla, o ızdırapla demiyorum deyiverir. O yüzden nasıl olması lazım? Şöyle yani yanındaki gelecek ona diyecek ki la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. O sade la ilahe illallah diyecek. O la ilahe illallah dedikçe o ölüm döşeğinde olan kişi de o da la ilahe illallah onunla beraber diyecek yani. Mevlam son nefeste hüsnü şehadet, imanı kamil nasip etsin. İşte mesela kıymetliler, bir insan devamlı camiye gidiyorsa, işte hoş olmayan yerler, artık isimleri önemli değil. Hoş olmayan yerler değil de devamlı camiye gidiyorsa, camiden çıkmıyorsa, vakitlerini camide geçiriyorsa, basit bir örnek bu. Bu adam nerede ruhunu teslim eder? Camide ruhunu teslim eder. Mantık bu. Nerede yaşarsan orada, nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nerede yaşarsan orada vefat edeceksin. Yani vakitlerini camide geçiriyor. Ondan sonra önce geliyor, sonra gidiyor. O zaman ya camiye giderken, ya camiden gelirken, ya camide, ya namazda orada ruhunu teslim edecek. Bir hocamız şöyle bir şey anlatmıştı. Yeri geldiği için anlatayım hızlıca. Bu İstanbul'da olmuş da bir ablamız işte kocası vefat etmiş. Ondan sonra çocukları evlenmiş gitmiş. Tek başına yaşıyor. Böyle bir Ramazan günü kız kardeşi ziyaretine gelmiş. Kız kardeşi ziyaretine gelmiş. Ondan sonra kız kardeşiyle beraber iftar hazırlamışlar. İftar hazırladıktan sonra işte demek kız kardeşi yaşı biraz daha genç. Kız kardeşi demiş ki ezan okunmaya başlamış. Abla demiş ben sofrayı hazırlıyorum. Sen olmazsa namazı kıl demiş. Akşam namazını. Tamam demiş o da. Oruçlarını açmış olmaları lazım. İşte açtılar oruçlarını. O ablası akşam namazını kılmaya başlamış. O namaz kılıyor. Ondan sonra kız kardeşi de sofrayı getiriyor. Sofrayı getiriyor, getiriyor, sofrayı kurmuş. Ablası demiş ki ya kardeşim demiş, akşamı kıldım ama demiş 2 dakika bir de evvabini de kılıvereyim demiş.
2 dakika evvabini de kılıvereyim. O da demiş ki kıl. Oturuyorum zaten. Hani iki kişiyiz. Peki o da şimdi evvabini kılmaya başlamış, evvabin namazı. İşte artık hangi rekatta bilemeyeceğim. Abla secdeye gitmiş, secdede kalmış. Şimdi kız kardeşi bakıyor. Allah Allah, geri gelmedi. 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye. İşte gelmiş ablasına demiş ki abla, şöyle bir dokunmuş da kadın yığılmış bu tarafa. Vefat etmiş. Nerede vefat etti? Secdede. Şimdi bakın hocamız şöyle bir tespitte bulunmuştu. Dedi ki farz edelim ki o ablamız akşam namazını kıldı. Dedi ki kardeşi dedi ya hani gel yemek hazır namazı kıldın. O da gelseydi yemek yerken son nefesini verecekti. Son nefesini ne zaman verecekti? Yemek yerken. Ne dedi? Ya 2 dakika daha bana izin ver de evvabini de kılıvereyim dedi. He, bak secdede ruhunu teslim etti. İşte Efendimiz ne güzel buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Burada bir tehdit daha var. Bu müjde
Üç demet beşe diye yonca satarmış adam. En son lafı da olmuş. Üç demet
öyledir. İşte yani burada bu müjde şimdi. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Bu müjde. Bir de bunun bir tehdidi var. Onu da söylemem lazım. Çünkü ben şahit oldum birkaç defa buna. Şimdi Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, bir kimse ömrü hayatında cennetlik ameli işler. Ömrü hayatında ne işler? Cennetlik ameli işler. Peki ya Resulallah. Sonra ömrünün sonuna doğru bir anda cehennemlik ameli işleyiverir de cehenneme gider diyor Efendimiz. Allah Allah. Ya Resulallah siz şöyle demiştiniz. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Öyle demişti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama şimdi bu hadis-i şerifinde de buyuruyor ki bir kimse ömrü hayatında cennetlik ameli işler ama ömrünün sonuna doğru bir anda çevriliverir, cehennem ameli işler, cehenneme gider. Bu nasıl olacak şimdi? İkisi de hadis-i şerif bunların. Kıymetliler, yaptığı ibadetlerde riya varmış, gösteriş varmış. Görüntü cennetlik ameli. Yani baktığın zaman adam görüntüye baktın mı cennetlik ameli. Meğer adam riya gösteriş için yapıyormuş onları. Ya da kıymetliler adam bakıyorsun görüntüde cennetlik ameli var ama adamın ahlakı bozukmuş. Ahlakı. Mesela yalan söylüyormuş. Söz verdiği zaman sözünde durmuyormuş. Cimriymiş. İşte diyelim ki hanım, çoluk, çocuk, akraba, komşu onlara eziyet ediyormuş.
İşte Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, yani bakıyorsun bir adam görüntüde cennetlik ameli var, namaz, oruç, ama ömrünün sonuna doğru o yaptığı kötü ameller netice veriyor. Ve bir anda cehennemlik ameli işlemeye başlıyor, cehennemlik oluyor. İşte Efendimiz'e sordular ya, dediler ya Resulallah bir kadın komşumuz var. Gerçekten bu da çok ilginç kıymetliler. Gerçekten yani bu hadis-i şerifi çok düşünmek lazım. Kendimize telkin etmemiz lazım bu hadis-i şerifi. Ya Resulallah tanıdığımız bir hanım kardeşimiz var, bir hanım komşumuz var. Maşallah Müslümandır, namazında, niyazında, Kur'an'ında, teheccüdünde, gece namazına kalkar diyorlar. Bakın gece namazına kalkar diyorlar bir kadın için. Evet ama diyorlar ki ya Resulallah komşularına çok eziyet ediyor. Komşuları ondan hiç memnun değil. Deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o kadın cehennemdedir dedi. Bakın yani Müslüman olmayan birisinden bahsetmiyoruz. Müslüman olan bir hanımdan bahsediyoruz. Müslüman olan namazında, niyazında, Kur'an'ında, hatta anlatırken diyorlar ki geceleyin teheccüde bile kalkar. Demek ki kıymetliler yani o kıldığı namaz ruhuna işlememiş, ahlakına işlememiş, ahlakını değiştirmemiş ki yani komşuları ondan memnun değil. Komşularına eziyet ediyor. Yani Efendimiz de buyurdu ki eğer tövbe etmez, kendini düzeltmezse, tabi orayı biz katıyoruz. Hani tövbe etmez, kendini düzeltmezse işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki o kadın cehennemdedir dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mevlam muhafaza buyursun. Evet. Kıymetliler, dinimizin güzelliğiyle alakalı hadis-i şerifler okuyorduk. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Bir Yahudi geldi. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş. Hazreti Ömer müminlerin emiri, yani halife, devlet başkanı. Bir Yahudi geliyor Hazreti Ömer'e radıyallahu anh. Ey müminlerin emiri, sizin kitabınızda okuduğunuz bir ayet var. Eğer bu ayet bize inmiş olsaydı biz o günü bayram ilan ederdik diyor Yahudi. Tabi Hazreti Ömer bütün Kur'an-ı Kerim'e hakim zaten. Allah hepsinden razı olsun. Ama hani acaba bu Yahudi hangi bakış açısıyla bakıyor? Hangi ayet-i kerime acaba bu değerlendirmesi ne diye Hazreti Ömer o Yahudi'ye soruyor. Diyor ki hangi ayetten kastediyorsun? Hangi ayeti söylüyorsun deyince o da Maide suresi 3. ayeti kerimeyi okudu. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dine. Ne demek manası? Bugün dininizi tamamladım, size olan nimetimi tamam ettim ve sizin için İslam'dan razı oldum.
Şimdi bakın hakikaten çok önemli bu ayet-i kerime. Mevla buyuruyor ki şu an yaşadığınız dini mübini İslam'dan ben razıyım diyor. Bu ne demek? Yani bir insan dini mübini İslam'ı yaşarsa Allah ondan da razı olur yani. Değil mi? Şu an Allah'ın indirdiği hükümler dini mübini İslam. Allah diyor ki ben bundan razıyım din olarak. E şimdi o zaman bir kimse de bu dini yaşarsa emirleriyle yasaklarıyla o zaman Allah ondan da razı olacak. Yahudi de diyor ki yani bu ayeti kerime size diyor öyle müjdeli bir ayet ki yani bayram ilan edilecek bir ayettir diyor bu. Maide suresi 3. İşte kıymetler tabi şu an Yahudiler ümmetin Müslümanların başına bela. Allah Celle Celaluhu şerlerinden emin eylesin. İşte İsrail'i, Siyonist İsrail'i ve yandaşlarını, taraftarlarını kahru perişan eylesin. Filistinli kardeşlerimize Allah Celle Celaluhu yardım eylesin. Mescid-i Aksa'nın özgürlüğe kavuştuğu günleri bize de görmeyi nasip eylesin. Böyle dua ediyoruz. Ama hani bu hadis-i şerifte geçtiği için, söylüyorum. Bakın bir Yahudi bunu anlamış. Yani bir Yahudi bu ayet-i kerimenin önemini anlamış ama bizim Müslüman kardeşlerimiz hala Kur'an-ı Kerim'in ne Arapçasını okur, ne Türkçesini okur, ne tefsirini okur, ne mealini okur. Acayip işler yani. Ne kadar...
Müslüman olmamış mı o?
Yok, o yazmıyor. Yani Müslümanların ne kadar tembelliği yani, ne kadar gafleti. Müslümana Kur'an-ı Kerim'den bir soru soruyorsun bilemiyor. Efendimizin hayatından soruyorsun bilemiyor. Bir Subhaneke'yi oku diyorsun okuyamıyor. Fatiha'yı oku diyorsun okuyamıyor. Ya adam demek ki Kur'an-ı Kerim'i okumuş, Kur'an-ı Kerim'e hakim ki oradan bir ayet-i kerimeyi seçmiş veya birinden de duymuş, dinlemiş de olabilir. Bir de gelip Hazreti Ömer'e anlatıyor. Radıyallahu anh. Hatta bununla alakalı mesela şunu da anlatabiliriz. Mesela anlaşılsın için. Hakkınızı helal edin. Ebu Cehil'in arkadaşlarından bir tanesi Ebu Cehil'e geliyor. Diyor ki ey Ebu Cehil, bence diyor kuru inat yapıyoruz diyor. Ebu Cehil'e. Kafir, Müslüman olmayan arkadaşlarından bir tanesi bence diyor kuru inat yapıyoruz. Gel diyor Müslüman olalım. Bak bu Muhammed var ya aleyhissalatu vesselam, evet ya doğruyu söylüyor. Adam güzel ahlaktan bahsediyor. Allah'ın bir olduğunu söylüyor. Ne kadar güzel şeyler anlatıyor. Yani bunu inanmamak, inkar etmek yani akıllı adamın işi değil. Gel diyor iman edelim. Bir arkadaşı Ebu Cehil'e böyle bir tavsiyede bulunuyor.
Arkasından da şöyle bir ilave yapıyor. Diyor ki hem diyor iman etmek çok kolaymış diyor. Bir kelime-i şehadet getireceksin. Kelime-i tevhid getireceksin. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu kadar. İman ettik diyor. Yani sırf bunun için böyle çekişmeye, kavgaya gerek yok diyor. Ebu Cehil'e tavsiyelerde bulunuyor. Ebu Cehil de diyor ki yahu diyor sen diyor adama diyor şimdi arkadaşına sen diyor ne ahmak bir adamsın diyor. Eğer mesele bu kadar olsaydı yani sade mesele kelime-i tevhidden La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tan ibaret olsaydı ilk iman eden ben olurdum diyor. Ama mesele ondan ibaret değil ki. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğin zaman bu sözün getirdiği sorumluluklar var diyor. Namaz kılacaksın, zekat vereceksin, kölelerle eşit olacaksın, zina etmeyeceksin, faizden kaçacaksın, haramlardan kaçacaksın, kul hakkı yemeyeceksin. Anlatıyor artık orada. Bak yapılması gerekenler var, yapılmaması gerekenler var. Kardeşim bizim diyor karşı çıktığımız bunlar. Yoksa mesele la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demekse diyor, ilk önce ben iman ederdim diyor Ebu Cehil. Şimdi kıymetliler, yani bakın Ebu Cehil anlamış İslam'ı Ebu Cehil anlamış. Yani kelime-i tevhidin sorumlulukları var. Kelime-i tevhidin getirdikleri var. Bunu Ebu Cehil anlamış. Biz anlayamadık yani. Hani genel söylüyorum, hakkınızı helal edin. Şimdi la ilahe illallah diyorsan bu sözün bir sorumluluğu var. En başta namaz, oruç, zekat, hac, ibadetler, ondan sonra güzel ahlaklı olacaksın. Söz verdiğin zaman sözünde duracaksın, yalan söylemeyeceksin. Müslüman kardeşini arkadan aldatmayacaksın. Arkadan konuşmayacaksın, söz taşımayacaksın, gıybetine etmeyeceksin. Güzel ahlaklı olacaksın, doğru olacaksın, çalışkan olacaksın vesaire. Faiz yemeyeceksin, zinadan kaçacaksın, işte kara borsa vesaire hepsinden kaçacaksın. Allah'ın emir ve yasakları var. Şimdi sade la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedin. Ben Müslümanım. İyi, mübarek ne kadar güzel iyi diyorsun da bunun sorumluluklarını yerine getirebiliyor musun yani? Mesela o. Mevlamız Celle Celaluhu inşallah sözümüzün arkasında durmayı cümlemize nasip eylesin. Hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım bizleri, anamızı, babamızı, bütün müminleri, çoluk çocuğumuzu mahşer gününde bağışla. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, ümmeti Muhammed'i sel, deprem, toprak kayması, çığ düşmesi, fırtına, salgın hastalıklar, yangınlar, kıtlıklar gibi afetlerden muhafaza eyle. Savaşlardan muhafaza eyle. Dünyanın dört bir yanında eza gören, işkence çeken, açta açıkta olan kardeşlerimize acilen yardım eyle. Bize de onların derdiyle dertlenmeyi nasip eyle. Allah'ım Filistinli kardeşlerimize zaferler ihsan eyle. Siyonist İsrail ve yandaşlarını kahru perişan eyle.
Mescid-i Aksa'nın özgürlüğe kavuştuğu günleri bize de görmeyi nasip eyle. Allah'ım dinimiz, vatanımız, milletimiz için çalışanlara sen yardım eyle. Onları muzaffer eyle. Ya Rabbi hasta kullarına şifa, borçlu kullarına eda, dertli kullarına devalar ihsan eyle. Ya Rabbi çocuklarımızı salih saliha eyle. Bizleri de hayırlı birer ana, hayırlı birer baba, hayırlı birer dede, hayırlı birer nene olmayı nasip eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet.
Hı.